İyi misin?
Aslında benim midem çok sağlamdır ha.
Ha, belli.
Herhalde heyecan mı yaptım, ne yaptıysam.
Karınla görüşeceksin diye mi? Aşka bak be.
Yok, yok aşktan değil de o.
Korkudandır o, korkudan. Korkusundan.
Seval?
Kocanmış, seni bekliyormuş iki saattir.
Kocam mı? Ulan sen kocasıyım mı dedin herkese?
Yani öyle gerekti Seval. Seni arıyordum da ben.
Önünü göremiyorsun be. Beni bulsan ne olacak acaba? Haline bak. Kustun değil mi yine?
Yani, yani birazcık.
Bir dakika ya, siz evli değil misiniz?
Değiliz ya.
Değilsek ne olacak? Neden sordun? Gözün mü var kızda?
Ulan lafını bil, elimde kalırsın ha.
Bir dakika ya, sana ne oluyor? Kalırsa benim elimde kalır bu gerizekalı.
İyi, kalsın. E kalın birbirinize, bana ne?
Hakikaten sana ne ya?
Değil mi? Ben ne haliniz varsa görün. Allah kurtarsın kardeşim.
Aşkım, ben özür dilemek istedim sadece.
Git buradan. Git buradan, bir daha da gözüme gözükme. Defol! Yürü!
Demek bana kızgınsın ha Seval.
Ulan bak gerçekten vururum seni. Gebertirim bak. Biliyorsun değil mi? Beni tanıyorsun değil mi?
Kıyamazsın.
Denemek ister misin lan?
Ben o zaman müsaadeni isteyeyim.